Bazı yayıncılar vardır, sadece oyun oynar, bazıları ise hayatın kendisini yayınlar. İşte Tuğkan Gönültaş, namı diğer Elraen tam da bu ikinci grupta yer alıyor. Türkiye'de Twitch denildiğinde akla gelen ilk isimlerden biri olan Elraen sadece bir yayıncı değil, bir abi, bir dost ve kimi zaman izleyicisinin ruhsal destek aldığı bir rehber haline gelmiş durumda. 1987 yılında İstanbul'da doğan Tuğkan Gönültaş aslında hayatına müzikle başlamış bir isim. Genç yaşlardan itibaren müzikle iç içe olan Tuğkan, yıllarca rock gruplarında solistlik yaptı. Sahne tecrübesi, diksiyonu, duruşu ve izleyiciyle kurduğu sıcak bağın temelini bu yıllarda attı. Ama hayat onu farklı bir yola yönlendirdi. Twitch yayıncılığı. Tuğkan Twitch platformuna ilk kez yayıncı olarak değil, izleyici olarak adım attı. Platformu inceledi, içerikleri gözlemledi ve ben bu işi yaparım dediği noktada sahne tozunu bırakıp yayıncılığa yöneldi. Ancak onun hedefi hiçbir zaman sadece oyun oynayıp eğlenmek olmadı. Daha ilk yayınlarından itibaren samimi sohbetleri, hayata dair bakışı ve dobra üslubuyla dikkat çekti. Zamanla sadece izlenmek için değil, anlaşılmak için de gelen bir kitlesi oldu. Twitch onun için bir oyun platformu değil, gerçek duyguların paylaşıldığı, hayat hikayelerinin anlatıldığı bir sahneye dönüştü. Elraen'in yayınlarında sadece oyun yoktur. GTA, CSGO, Age of Empires gibi oyunlar elbette yer bulur ama esas olay o oyunların arkasında dönen sohbetler, analizler, hayata dair çıkarımlardır. Depresyon, anksiyete, yalnızlık, aile ilişkileri, toksik arkadaşlıklar. Bunların hepsi onun yayınlarında açık yüreklilikle konuşulur. Bu kadar net, dobra ve filtresiz olması zaman zaman eleştiriler alsa da aslında onu benzersiz yapan da tam olarak budur. Kral çıplak diyebilen ender insanlardandır. 2023 yılında baba olan Elraen bu durumu çok fazla kamuoyuna yansıtmasa da yayınlarında daha önceki dönemlerine kıyasla daha dingin, daha sabırlı ve sorumluluk sahibi bir karakter sergilemeye başladı. Çocuğunun hayatına kattığı anlamı açıkça dile getirmese de davranışlarında ve düşünce yapısında bu dönüşüm net şekilde hissediliyor. Tuğkan, yayıncılığı hayatının merkezine koyan biri olmadı. Kendine dönmek, kafasını toparlamak, dijital dünyadan uzaklaşmak gerektiğinde ara vermekten asla çekinmedi. Bu durum bazen haftalar, bazen aylar sürdü. Ancak her geri dönüşü daha olgun, daha güçlü ve daha kendine güvenen bir Elraen getirdi izleyicisinin karşısına.
Daha çok kendini dinleyen, öncelikleri doğru koyan bir figür olarak karşımıza çıkıyor.
Twitch'te her gün görünmese de döndüğünde hala binlerce kişiyi ekrana kilitlemeyi başarıyor. Tuğkan'ın fan kitlesi sıradan bir izleyici topluluğu değil. Onu izleyenler onu bir yayıncıdan çok daha fazlası olarak görüyor. Çünkü Elraen onların hayatına dokunmuş biri. Yayınlarında kurduğu samimi atmosfer çoğu genç için güvenli bir alan, bir terapi odası gibi çalışıyor. Gerçekten dertleşmek isteyen, kafasındaki sorulara yanıt arayan, yalnız hissettiğinde bir ses duymak isteyenler onun yayınlarına geliyor. Elraen'in tarzı net, küfürbaz değil ama gerektiğinde lafını esirgemez. Eğlenceli ama yapmacık değil. Duygusal ama ajite etmez. Belki de bu yüzden yıllardır ekran başında kalmayı başarıyor. Klişe yayıncılığın dışına çıkarak kendi kulvarını açmış durumda. O sadece bir yayıncı değil, gerçek hayatın Twitch'e yansıyan hali. Dertleriyle, sevinçleriyle, sorumluluklarıyla, bazen duruşuyla, bazen kırılganlığıyla. Elraen dijital dünyanın yapay gülümsemeleri arasında gerçek kalan nadir seslerden biri. Onu izlerken sadece bir oyuna değil, bir hayata tanıklık ediyorsunuz.